İnsanın vicdani rahatlığı Allah'ın ondan memnun olmasına bağlıdır. Yani çok mesela Mehmet amcacığım Allah rahmet eylesin şöyle der. Yastığı şurada görsem uyuyorum. Ben de ona derdim ki vicdanınız rahat ondan. Neden rahat vicdanı? Kendindeki Allah'a güveniyor ve Allah için hareket ediyor. Bir insan Allah için hareket ederse ona özgüven gelir. Çünkü kendini sevmeye başlar. Kim ki kendini sevmeye başlarsa bütün hastalıklardan korunur. İman et. Kim kendinden nefret ediyorsa o da ne zaman eder? Allah'ın hoşlanmadığı bir şey yaptığı zaman. Çünkü kul beni ne kadar kınarsa kınasın, ne önemi var? Bir süre sonra unutuyorsunuz. Ama Allah'ın hoşlanmadığı bir şey yaptığımız zaman çok ızdırap veriyor. Acaba anlatabiliyor muyum? Çocuklarımıza da bunu aşılamak lazım. Yani vicdani rahatlık. Şimdi bugün e, bir sabah bir röportaj yaptım da bir dergiye. Geçenlerde bir spiker hanım şöyle anlatıyor. Oğlum diyor, git diyor Fransız okulunda okuyor diyor. Hoca soruyormuş, ödevini yaptın mı? Hiçbir zaman da kontrol etmiyormuş hoca. Yaptım yapmadım. Çocuk da yapmadım diyormuş. Dedim ki oğluma diyor. Hoca kontrol etmiyor. Söyleme. Yalana teşvik. Çocuk da ne demiş biliyor musunuz? Anne yalancı mı olayım demiş. Şimdi bakın hanımı aynen şöyle gördüm. Kendisi çocuğu sırf kurtulsun diye çocuğu yalana teşvik ediyor. Fakat çocuğun doğru söyleyişiyle de iftihar ediyor. Yani insanın içi hep doğruya ve güzele meyilli. Ama kurtuluş için yanlışa başvuruyor. Burada problem var. İşte bu ahlak anlayışını öğretebilirsek insanlara. Yani senin huzurun o çocuk gibi daima doğru söylemekte. Bak sen de ondan zevk alıyorsun öğretebilirsek vicdani rahatlığa kavuşuyor insan.